Bazı insanlar bu dünyaya şampiyon olmak için gelmiştir. Bazıları ise ikinci olmak için. Fenerbahçe gibi. Ama bazı Formula pilotları bu konuda kendilerini aşmış durumda. beş kere Ferrari'de, bir kere Brawn G P'de olmak üzere tam altı defa takımlar şampiyonluğunu kutlayan ama hiçbirinde başrol olmayan bir adamın hikayesi. Evet, doğru tahmin ediniz. Rubens Barrichello bin dokuz yüz doksanlarda Formula bire başladığında henüz daha yirmi yaşlarındaydı. bin dokuz yüz doksan dört Imola Grand Prix'sinde muhteşem kötü bir kaza geçirdi ve bu kazadan burnu bile kanamadan ayrıldı. İkinci takımı Stewart'ta Nürburgring'de almış olduğu podyum sonucu yavaş yavaş göz önüne gelmeye başladı. Kariyerinin en güçlü dönemi olan Ferrari döneminde ise ondan fazla galibiyet aldı. Hiçbirimizin de unutmadığı takım emrinin yasaklandığı o gün iki bin iki Avusturya Grand Prix'sinde Rubens Barrichello hepimizin de bildiği gibi Michael Schumacher'e yol verdi ve kariyerini aslında orada özetlemiş oldu. iki bin dokuz yılında Monza ve Valencia yarışlarını kazanıp Brawn G P ile şampiyonluk mücadelesi verse de sadece mücadelesini verdi. Şampiyon o sene Jenson Button olmuştu. Kariyeri boyunca hep arka planda kalmış en hızlı pilotlardan biri olan Rubens Barrichello eğer şampiyon olabilseydi belki bugün başka bir şey konuşuyor olabilirdik. Ne kadar şampiyon olmasa da şampiyon olsaydı dediğimiz pilotlardan biridir.